Harika. Kelimenin tam anlamıyla harikaydı baba. Çiçekler, mumlar. Murat bir kadının gönlünü almayı çok iyi biliyor. O kadar eğlendik ki. İlaç gibi geldi. Ece'yi de Derin'e bıraktığımız için gözümüz de arkada kalmadı. Derin'i bir görsen nasıl böyle sorumluluk sahibi, düşünceli, harika bir genç kız oldu. Aslında bir hafta sonu hep beraber gitsek. Sen de çok seversin eminim. Biz çok etrafı gezemedik ama ormanın içinde nefis bir yer. Murat bir daha gelmemiz lazım dedi. O da bayıldı. Baş başa kalmak ikimize de iyi geldi herhalde. Ben de kendimi daha iyi hissediyorum. Daha dinlenmiş, daha mutlu. Gerçekten o kadar mutluyum ki. Bazen bu bir rüya olmalı diye düşünüyorum.
Yani nasıl söylesem Yasemin Hanım... Derin arkadaşına söylüyordu telefonda içkiyle ilaç insanı öldürmüyormuş diye.
Emin misin?
Kulaklarımla duydum. Yani aslında daha çok şaka gibi söyledi ama ben yine de bilseniz iyi olur diye düşündüm.
Onlar ne?
Ağrı kesici. Ben başım benim çok ağrımıştı da. Tabii atamadan sızmışım zaten.
Girebilir miyim?
Geldim bile zaten.
İyi misin?
İyiyim. Anne lütfen ya.
Yok, ben hani sadece sormak istedim.
Konuşmak ister misin?
Gerçekten mi soruyorsun?
Evet.
O zaman istemem.
Ama konuşmamız lazım. Derin, benim endişelerim var.
Anneciğim, özür dilerim. Sana söz verdiğim halde içki içtim biliyorum ama bir daha olmayacak, tamam?
Ben bana söz vermeni istemiyorum Derin. Ben sorumluluklarının farkına varmanı istiyorum. Bak sen farkında değilsin ama değiştin.
Ne demek istiyorsun?
Yani demek istiyorum ki birlikte olduklarımız, arkadaşlarımız bazen bizi olumsuz yönde etkileyebilir.
Hangi arkadaşımdan bahsediyorsun anne? Onur'dan mı?
Hayır hayır, onu örnek olsun diye söyledim. Yani öylesine. Hayatımıza giren insanların bizi değiştirdiği şeyden söz ediyorum.
Anneciğim, hangi arkadaşımdan bahsediyorsun? Açık açık söyler misin? Bahar mı mesele?
Nedir bu Bahar sabahtan beri? Her konunun, her konuşmanın içinde Bahar'ı duymaktan içime fenalık geldi. Kim bu kız ya? Kim bu Bahar? Kim bu Bahar? Bizim Bahar'la olayımız ne? Anlamıyorum ki yani hayatımızı allak bullak edecek kadar no. Benim Bahar'la ne işim olabilir ya? Senin Bahar'la ne işin olabilir? Ya Bahar senin dengin mi?
Allah Allah ya! Herkes de bir takmış bu denklik mevzusuna. Ne yapayım? Anne sınav mı yapayım ha? Sen benim yüksek kriterlerime, aileme, konumuma uygun musun diye. E getireyim sen yap o zaman sınavı.
Ben onu mu diyorum Derin?
Ya ne diyorsun anne? Ne diyorsun ya? Her zamanki sen ama işte değil mi? Her şey her zaman senin istediğin gibi olsun istiyorsun. Hepimizi yönetmek, hepimizle oynamak istiyorsun. Ya bir kere de, bir kere de beni anlasan, benim kurallarıma göre oynasak şu oyunu olmaz mı ha?
Hep senin istediğin gibi olmak zorunda ama değil mi?
Her şey hep senin istediğin gibi olsun.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olmak zorundayız.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olalım.
Ben size ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ya ben kendimi parçalamaktan başka ne yaptım sizin için ya? Ya ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım?
Anne.
Filiz abla, annem nerede? Bahçede.
Derin. Bence şimdi üzerine gitme. Morali çok bozuk. Ya izin verelim biraz sakinleşsin, kendine gelsin ha.
Ya iyi de hava çok soğuk.
Onun şu an üşüdüğünü hiç sanmıyorum.
Heh, babacığım.
Güzel kızım.
Akşam sakın geç kalma.
Ne?
Ya akşam diyorum sakın geç kalma. Yemek yapacağım.
Sen.
Evet. Şahane bir menü hazırladım. Da ya tatlı yok. Gelirken tatlı alırsan harika olur.
Tamam kızım, tamam. Getiririm bir tane. Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.
Geldim.
Alo Yasemin, merhaba.
Efendim Murat?
Biraz önce Derin aradı. Akşamleyin yemek yapacağım, mutlaka gel dedi. Ben de ya ofiste yatacağım diyemedim.
Benim haberim yok bundan.
Sen evde değil misin?
Yok, evdeyim. Evdeyim ama yani bu yemeğin benimle bir alakası yok. Ben aratmadım Derin'i.
Öyle düşünmedim zaten Yasemin. Sen iyi misin?
Akşam çocuklara bir şey belli etmeyelim, olur mu?
Tamam. Madem eve geliyorum, lütfen oturup konuşalım, olur mu?
Fırsatın varken konuşmadım Murat. Çocukların yanında bu konuyu seninle konuşmayacağımı söyledim.
Yasemin yapma ya, yapma ne olursun. Tamam, evde bakarız.
Çok soğuk dışarısı.
Ben sana bitki çayı yapayım anneciğim. Ha, için ısınır.
Var mı yardıma ihtiyacınız?
Yo annem, sen gel. Gel bak böyle otur. Ayaklarını da uzat. Sonra çayının keyfini çıkar. Ha?